Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün aklımızdaki kişinin bilinçaltından neler geçiriyor, neler oluyor bilinçaltında? Bunun açılımını başlatmak istiyorum. Günümüzün mesajını çekelim. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Zamansız bir zamanı. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız canlarım. Alma verme dengesini koruyalım. Ee, bu arada e, yeni gelen arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Canlar, e, süper teşekkür butonundan teşekkür eden ayrıyetten arkadaşlarıma, onlara, onlara da çok çok teşekkür ederim. E, günümüzün mesajını çekelim. Tarot bir enerjidir arkadaşlar. Bir fal değildir zaten. Olumlu olanları alıp olumsuzları evrene teslim edin. İlla bütün e, videolarımız benim değil, herkesin, kimi dinliyorsanız benden hariç, herkesin e, ay bir an unuttum. <laughs> Her videoya çekildiyseniz, sadece benden değil başka videolarda izliyorsanız illaki duymanız gereken bir kelime, bir söz var ki çekiliyorsunuz demektir canlar. Dediğim gibi e, videolarımı beğeniyorsanız beğenip, üye değilseniz üye olup e, mesaj yazarak, mesaj e, ne bileyim yorum yazarak desteklemiş olursunuz. Sadece kolektife açıldı niyet aldığım bir açılım. Sadece üye olan arkadaşlar içindir niyetlerim, geçerlidir. Onun dışında e, dinleyip dinleyip e, en yani şu kadar beş kişi neredeyse var. Dinliyor, dinliyor, e, üye oluyor ve hemen üyelikten çıkıyor. Yani bunlar enerji vampiri derler ya, enerji vampirleri. Dinliyorlar. Ha, bizim enerjimize onlar dahil mi? Kesinlikle dahil değil. En az beş tane var arkadaşlar. Giriyorlar, dinliyorlar, üye olup daha sonra çıkıyorlar. En az beş tane. Bu günlük oluyor yani. Dikkatimi çekti, günlük oluyor. Bir şey diyemiyorum. <laughs> Enerjimizden de faydalanan bir kişi değil onlar. Çünkü kolektifimize ait değil onlar. Onaylama. Günümüzün mesajı. Onaylamalar. Düşüncelerinizi ve enerjinizi yükseltmek ve arzu ettiğiniz şeyi çekmek için olumlu onaylamaları kullanın. Siz olumlu onaylamaları kullanın. Düşüncelerinizi ve enerjinizi yüksek tutun. Arzu ettiğiniz her şeyi aslında kendinize çekersiniz dedi günümüzün melek mesajı dedikten sonra bakalım onun bilinçaltında neler oluyor. <clears throat> Onun bilinçaltında neler ne, ne gibi durumlar var. Hmm. Her şey diyor yoluna gittiği bir dönemden geçmiş. Her şeyin yoluna gittiği bir dönemden geçmiş. Her son diyor senin için harika yeni fırsatlar benim için yeni bir başlangıç demekti. Neden kullanmadın diye düşündüm. E, bilinçaltından bunları geçiriyor. Neden bana zamanını ve gücünü e, harcadığını da düşünmüş. Yani bu kişiye neden zamanınızı ve e, enerjinizi harcadığınızı düşünmüş. Bunu istemsiz de yaptığınızı düşünmüş. Aslında geçmişte böyle düşünmüş. Bilinçaltından bunları geçirmiş. Aslında şimdi şimdi yeni yeni farkına vardığı bazı durumlarınız ve olaylarınız söz konusu. E, tam merkezde yanmış arkadaşlar. Sonun, sonda olduğunu düşünüyor. Tamamen ben bittim, tamamen yandım demiş. Yandım, oldum, yandım, piştim miydi? Oldum, piştim ve yandım diyen bir partneriniz var şu an tam merkezde canlar. Sonda olduğunu, tamamen yandığını, her şey bu kişiyi artık hasta ve sinir ettiğini düşünüyor. Çünkü yokluğunuz bu kişiyi canını bezdirmiş oluşu ve her şeyde de bir sebep, bir kızgınlık nedeni doğurmuş oluşundan kaynaklı yapmam diyor. Yani hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor. Ben kendi kendime büyümek, kendi kendime olgunlaşmak isteyen ben e, yalnız, yalnızlığımla şu an sınanıyorum ve yalnızlığımla mutlu olmaya çalışıyorum. Ama biliyorum diyor, bu durum beni yoruyor. Sensizlik ve bu yalnızlık beni yoruyor. Evet, e, bu ruhani büyümeyi evet yalnız yapmalıyım. Kendi başıma yapmalıyım ki neyin ne olduğunu daha iyi bir bil, e, bilgeliğe varmak için. <clears throat> Daha yüksek, daha hızlı bir bilince gelmek istiyor. Beklentilerini, baskısını e, maruz bırakmak istiyor. Çok beklentileri olsa da bunları maruz bıraktığını söylüyor. Artık parlamak istiyor. Siz tarafınızdan kıskanılmak istiyor. Çok başarı, e, çok tanınma isteyen, siz tarafınızdan ya da kendi hayatında da böyle bir gerçeği isteyen bir kişi olabilir. <clears throat> Eğer ki bu kişi göz önünde olmayı seviyor ise, eğer göz önünden biraz uzak olduğunda bu kişi diyor ki evet, arkamı döndüğümde fark edeceğim ki benim arkamda kimse yok, benim etrafımda hiç kimse yok, sadece sen varsın, bunun bilincindeyim ama sen de şu an bana ego, ego yapıyorsun, beni tersliyorsun, bana kızıyorsun. Yani bir olmak için çabada göstermiyorsun. Ben adım atmak istedikçe sen uzaklaşıyorsun.
Evet, fark ettim. Sevilmediğimi, sev, sevilmediğimi çevremce fark ettim diyen bir eril, bir ay eril nedir? Bir aklımızdaki kişi var. Eril de olabilir, dişil de olabilir. Eril dediğimize göre vardır bunda da bir e, bu kelimede, kelimenin çıkması gerekliymiş. Evet, artık evren bu kişinin ne, bu kişi ne istediğini bilmediği için e, arkadaşlar evrenle çok, evren bu kişiye çok ders vermiş olabilir. Çok yollardan geçirmiş olabilir. Ta ki ne istediğini bilene kadar çok şeyler yaşamış olabilir. Ama evren diyor ki ne istediğini bilene evet evren yol açar. Yani yol açılır. Ne istediğini bilene yol açılır diyor. Sen ve ben ayrıyken maskeler evet taktık birbirimize. Şu an sen bana taktığının farkındayım, bilincindeyim. Aynaladığını biliyorum şu an. Bilinçaltından bunları geçiriyor. Ama ayrılığımız kendimiz olmayı öğretti bizim diyor canlar. Böyle bir bilince de gelmiş bir partneriniz var. Tek istediğim kendi halimde olup ve kendimle sorunlarımı çözmek. Doğru yolu bulmak için kendi halimdeliği yeğliyorum. Kendi halimdeliğimle evet kendi yani kendim olmayı öğrenirim diyen bir partneriniz var canlar. <clears throat> Evren ne isterse, yani ne istediğini bilirse evren yol gösterecek. Evren bunu öğretmiş buna. Karışık bir ruh halindeyse kendi olmayı öğrenen, kendiniz olmayı öğrendiğiniz ve tek istediğiniz iki tarafta olabilir. Hem dişil hem eril resmedilmiş. İki tarafta tek istedikleri bir kendi halinde olup şu olanı biteli, biteni bir incelemekmiş aslında. Hmm, bakın yol ve yol. Güzellik yolu. Dörtlü geçen bir zaman sürecinde bu kişi ee, o güzellik yolunda sizinle geçmiş. Ee, sizinle o toz pembe gözlükleri takmış ve hiç çıkarmak istememiş. Bu kişinin e, hayatını aydınlatmış ve canlandırmış. Yeni bir doğuşla bu kişi yeni bir doğuş yaşamış sizinle ve yolunu aydınlatmış ve yolunu açmış oluşunuz da söz konusu. Artık almaktan çok vermek istediğini bize söylüyor. Evet, sen çok verdin. Ee, her anlamda ver, verdin. Ama şu an sıra, evet bu ilişkide sıra bende. Verme sırası bende. Almaktan çok vermeyi yeğliyorum. Evet, dünyavi zevklerini çok almayı istedim. Hayat istediğim gibi ilerlemedi. Benim planlarım dışında oluşan olaylar benim planlarımın önüne geçti. Bu nedenle E, almayı hırsımdan alan, alan, egolan, egolarımdan almayı düşünen ben e, dediğim gibi hırsımdan e, ve e, planlarımın önüne geçmesinden dolayı artık vermeyi yeğliyorum. Bu kişi aydınlanmış arkadaşlar. Çok karmaşa yaşamış olabilir. Bilinç altında e, karmaşalar içinde, yani sığdıramadığı olaylar, yani içine sindiremediği, yapamadığı olaylar ve durumlardan dolayı biraz e, çaba ve hırsına yenik de düşmüş oluşundan kaynaklı bunlarla aslında karşılaşmış oluşu söz konusu bilinç altında. Evet, aydınlanmaya çalışıyor. Bir ruhani büyümeye hala devam ediyor ruhani büyümesi ve hala da bir e, karma bilincinde e, bilincine de varmış olabilir. Bu döngüyü aynı şekilde yaşadığınız için bunun bilincine varmış olan da bir partner görmekteyiz canlar. Yaptığı iyilikler artık bu kişiye geri döneceği bir zaman diliminden söz konusu. Wow. Evet. <clears throat> Yaptığı iyilikler olabilir siz hariç. Bunlar bu kişiye geri dönmüş olabilir. Hani e, kazancına kazanç katmak adına çok çalışmanın e, maddi açıdan sizden hariç de, destek olduysa o kişilere, o kişilerden maddiyatını almış olabilir. E, beklenmediği bir bolluk yaşamış, e, akıllıca e, borç almış veya borç ver, ödemesinden dolayı zenginliğini, yani zenginliği, yani şu dönem o kadar zengin ki o zenginliğini talihli insanlara böyle altın kendi e, maddiyatından düşük insanlara yardım isteği de çok olabilir. Eli bol bir kişi olabilir. E, vicdanı sızladığından belki yardımseverlik yapıyor olabilir. Çiçeklendiğini, bollandığını hissettiği bir dönemden geçen size karşı da artık o maddiyatıyla beraber sevgi dolu, şefkatli dolu e, size gelmek isteyen partneriniz aslında siz ona, sizin ona sevginizi kapattığının bilincinde, şefkatli sevişiniz, bu kişiyi tekrar fedakarlık edişinizle bu kişiyi aslında size döndürmüş olması. Çünkü sizin onu, siz onu derin duygular içinde sevdiğinizin bilincinde aslında ve sizi de kıskanan bir partneriniz var. Sizin e, siz ona gösterdiğiniz sevgiyi başkasına gösterirsiniz düşüncesi bile bu kişi hissiyatının o derin bilinçaltında yerle yeksan etmesi söz konusu. Üzüntüye yani e, itiyor olması söz konusu. Sizin sezgilerinize çok güvendiğini, Ve sizinle aile kurulacak bir kadın, bir erkek olduğunuzun bilincinde gel, bilincini yaşayan ve size karşı da duyulan derin bir sevgisi var aslında. Muhteşem bir başarı istiyor tekrar sizinle. Sevinç verici bir zamanlamaya girmek isteyen ve spiritüel bir aydınlanma yaşayan bu partneriniz istediğini yapma özgürlüğünü eline alarak kendisine, kendisiyle gurur duyduğu bir dönemden geçmesine ve sizinle tamamlanma dünya kartıyla tarotun cenneti dediğim her zaman tamamlanma e, istediğini, başarıda, ilişkide, evlilikte her neyse bu iliş ulaşmak istediği ona ulaşmış ya ulaşmış ya ulaşmak üzere ramak kalmış olabilir. Çok büyük güzel olayın da habercisidir aslında. Her ne dilediyse sizinle beraber, siz zaten onun bir dileğisiniz. Onun olacağını da, yani sizinle tekrardan birleşeceğinin de farkındalığını yaşamış olabilir canlar. Bize bunu da söyler. Artık yeniden bir mutlu sonların yeni bir başlangıçla sizinle bir <clears throat> iletişimi söz konusu olabilir. Dörtlü geçen bir zaman sürecinde bu iletişimi gerçekleştirebilir. Dört gün sonra olabilir, dört saat sonra olabilir. Ee, saat bazında dört, dörtleri alırsanız, ne bileyim ay bazında da gün bazında da dörtleri alabilirsiniz canlar. Dörtlü geçen dört e, nedir? yirmi dört, dört saatli bazlarda alarak dörtlü geçen bir zaman sürecinde iletişim isteğinin olduğunu, dilekleri gerçek olacağını, hayallerini gerçekleştirmek için e, sihirli bir zamana girdiğini, evet her şeyin iyi olacağına, olacağına dair evrene duyulan bir güveni var aslında canlar. Dilekleri gerçek olacağının bilincinde artık o hayal dünyasından çıkmış, o ne bileyim o hayalleri, o ayağı yere sağlam basamayan bu partneriniz e, artık o hayal dünyasından çıkıyor. Sadece dileğine adapte oluyor ve hayallerini gerçekleştirmek için her şeyin iyi olacağına dair evrene de duyduğu bir güven söz konusu dedi bize kartlarımız canlar. Yani bu kişiye çeşitli seçenekler sunulmuş geçmişte.
Ee, ya da sizler bir takım seçenekli yollarınız varmış bununla ama bunları kullanamadığını ve bunun için iyi olan yolu bulmak için çabaladığını da bize söylüyor. Geri dönmek için gücüm var. Her harekete geç. İrade erdemini yaşadığı bir dönemden geçen partneriniz size geri dönmenin o gücünün artık olduğunu ve harekete geçmeye yeğlediği bir dönem içinde yirmi ikisi özellikle bu ayın yirmi ikisinde geri dönme olayı söz konusu ve dörtlü geçen bir zaman sürecinde de size iletişim isteği var canlar. Artık korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırmak istemiyor. O korku, o korktuğu şeylerden geri planda tutup yapması gereken planladıklarını yapma ve eyleme dökmek için korkularını geride bıraktığını, yaraları evet kanamış, kırılgan bir dönem içinde, kalbi kırıldığı bir dönemde yaraları kanamış ve duygularını zayıflatmış bunlar. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırmak gerektiğinin bilincinde ama geri dönmek için o gücü alacak olan kişi artık alarak e, harekete geçmek istediğini, kendine dürüst olarak kalbinin gerçek arzusu yani size e, gelmek için e, hazırlık da yaptığını bize söylüyor canlar. Ve yuvası, sadece yuvası sizsiniz bu kişi için. Yani yuvam dediği, diyebileceği tek kişi sizsiniz. Bu kişinin evle alakalı bir durumu da olabilir. Ya da o e, yaşadığı evde sıkıntılar varsa artık oradan da taşınmayı yeğlediğini, taşınmak istediğini, yani evime, yuvama, yani sana gelmek istiyorum dediği bir e, değişim süreci ve bu değişimde de size doğru gelir, bu değişimi yaşar ise yuvama, yani sana gelmek isteyen ben değişim neticesinde de iyileştiğimi hissediyorum. Bilinçaltından bunları geçiriyor. Kendime dürüst olup kalbimin gerçek arzu, arzusunu dile getirmeliyim. Çünkü benim sevgim sana karşı koşulsuz diyor. Kendimi sana karşı ve durumlarımı ee, durumlarımı sana anlatmayı yeğlerken aslında hep kendimi buluyorum. Bu nedenle, çünkü şu bilinçteyim, sana koşulsuz bir sevgiyle bağlıyım. İlahi iyileştirici gücünü iletmek için bir, siz bu kişi için ilahi iyileştirici gücüsünüz aslında. E, ve bu kişiyi iyileştirmek için siz bir kanalsınız. Yani siz bunun meleğisiniz.
Allah tarafından gönderilmiş iyileşmesi, eski yaralarını kapatması. Çünkü bu kişi sizi koşulsuz seviyor. Allah bu ilişkiyi aslında onaylan, onaylamış ve birleşmeniz için, o karmaları ödemek için sizi belli bir ayırma, belli bir uzaklaştırma söz konusu oluşuyla şu an siz zaten bu kişinin ilahi iyileştirici gücü e, iletmek için aslında bir kanalsınız. Bu kişinin yaralarını e, siz onaran, siz iyileştiren, yani yara bandı olmayın diyoruz ama yara bandı olun, olmayın, tercih etmeyin diyoruz ama bu kişi cidden sizi koşulsuz seviyor. Siz, bu kişi sizi yuvası görüyor. Kendine dürüst olup e, belki e, yasaklı bir ilişki içindesiniz. E, belki partneriniz evli, belki siz evlisiniz. Ama bu kişi şunun bilincinde: sen benim koşulsuz sevgimsin. Sen beni iyileştirensin. Tekrardan başlamak istiyorum. Çünkü e, sen bana çiçek açtıran, bu hayatı yaşama sevinci yaşatan tek kişisin. Yeniden başlamak e, sabırımı ve sükuneti de sen bana çok öğrettin bu ilişkide. Sabırlı olup ve pes etmek istemiyorum. Seni kazanmak istiyorum. Çünkü sen benim güneşimsin, yolumu aydınlatan kişisin. Ben koşulsuz sevgimden vazgeçemem. İlahi bir tutkuyla aslında da size bağlı. Sizi yuvası olan bir kadın. Siz sihirbaz kadınsınız. Belki şunu da söyleyebilir. Siz büyücü müyücü dediyse size, büyücüsün, ben senden kopamıyorum, bu sevgimi bir türlü bırakamıyorum, sen bana büyümü yaptırdın tarzında da karşınıza çıkabilir. Ama bilincine sistem, Allah tarafından bunun bilincini de yaşatacağını, yaşamış olacağını da e, farkındalığını yaşayan da aslında bir partneriniz söz konusu. Ama bazılarınızda siz bu kişinin güneşi, iyileştirici bir gücünüz var buna. Sizinle konuştuğu zaman o güzel, kötü günlerini bile güzel geçiren, işleri rast giden bir kişi var aslında karşımızda. Bunu bize de dile getiriyor. Canlar. İyileştirici bir güce sahipsiniz siz bunun. Evet, ailesinden getirdiği karmalar, aile kültürüyle ilgili uğraşları, ailesinin geçmişiyle, hikayelerle ilgili daha fazla şey öğrendiğini de bize söyler.
Bu kişi bilmediği bazı e, olaylar olabilir arkadaşlar. Sizin e, siz bilmiyor olabilirsiniz. Bu kişi kendi ailesinde bilmediği bazı yalanlar, durumlar ortaya çıkmış olabildiğini ve onlarla da uğraştığını. Ay dilek e, tutun kartı çıktı arkadaşlar. Yıldızlardan dilek tutun. Bir dilek tutun ve o olabileceğin en iyisini bekleyin. Hadi hemen bir dilek tutalım arkadaşlar. Dilek kartımız bu. Ben tuttum canlar. Bir dilek tutun ve olabileceğin en iyisini bekleyin. Yıldızlardan dileklerin, dilek tutun dedi. En iyi arkadaşı, en iyi dostu, en iyi sevgilisi, en iyi anlayanı siz misiniz bunun? Sabaha öğreneceksiniz. Wow. Arkadaşlar uyandığınızda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili daha net bir fikriniz olacak. O zamana kadar dinlenin. Bir sabah e, uyandığınızda bir mesaj atabileceğini de bize söyler kartımız. Ya da sizler ani bir e, sıçrayışla sistemin size dayattığı bazı durumlarda artık vazgeçemediğiniz bazı olaylarında bu partneriniz sabah, böyle sabaha öğreneceği bir durum söz konusu olabileceğini ve beklemeye değermiş arkadaşlar. Yani bu ilişki beklemeye değer diyor. Bu kişi size bir sabah mesaj atabilir. Kuşluk böyle güneşin doğuşunda. Ee, o zamana kadar sadece dinlenin ve sabrınız ödüllendirilecek. Beklemeye değermiş bu ilişki ve sabrınız sistem tarafından ödüllendirilecek dedi kartlarımız, meleklerimiz, sistem canlar. Beklemeye değer. Aldık, kabul ettik. İnşallah ve öyle de oldu diyelim. Rabbim gönlünüzden ne geçirdiyseniz, dileğiniz, muradınız ne varsa, iş, kariyer, aşk, partneriniz kimlerse Rabbim hepsini nasip etsin yaşatmayı, olumlu olarak yaşatmayı nasip etsin. Beklemeye değer dediğiniz her ne varsa Rabbim hepsini size yaşatsın, yaşamış olarak karşınıza çıksın. O e, iletiler aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.